Selamünaleyküm canlarım. Ben Kasım Tozkoparan, matematik öğretmeni. Allah izin verirse L G S sürecinde bu yıl sizlerle birlikte olacağım. Biliyorsunuz canlarım, L G S M E B sorularını incelediğimiz zaman zor sorular, nitelikli liseler için gerekli olan sorular, fen lisesi için gerekli olan sorular, yani bunları yapmanızı istediğim sorular bir tık daha anlam soruları oluyor. Anlam soruları işlem sorularına oranla çok çok daha zorlayıcı geliyor ama hepsinin püf noktası var. Allah'ın izniyle bunların üstesinden hep birlikte geleceğiz. Öncelikli olarak sizlerle, sizlerden bir şeyler istiyorum. İstediğim şey tamamen şu. Canlarım, hangi konu olursa olsun siz bu konularla alakalı öncelikli olarak kazanım eksikliği bırakmayacaksınız. Daha sonra kazanım, yani kolay orta sorular çözeceğiz. Sonrasında zor sorular çözeceğiz. Bundan ötürü öncelikli olarak ben sizlerle şimdi kazanım sorularını, yani konuların temelini oluşturacağım. Daha sonrasında orta sorular çözeceğiz. En sonunda M E B benzeri Milli Eğitim'in sorabileceği tarzda zor sorulara hep birlikte bakacağız. Şimdi Bismillah diyorum. Çok fazla sözü uzatmayacağım tüm videolar boyunca. Kısa ve öz anlatacağım sizlere her şeyin püf noktalarını, mantıklarını. Allah'ın izniyle bunların üstesinden geleceksiniz. Tamam mı canlarım? Şimdi Bismillah diyelim, bir başlayalım. sekizinci sınıfın ilk konusu çarpanlar ve katlar. Biliyorsunuz zaten canlarım bunu. Çarpanlar ve katları biliyorsunuz. altıncı sınıfta görmüştük. yedinci sınıfta görmüştük. Ben şimdi sadece üzerine bir EBOB EKOK anlatacağım. Ama bunun için öncelikle bir temelimizi sağlamlaştırmamız gerekiyor. Bismillah dedim ve başladım bakalım soruları çözmeye. Biliyorsunuz, bir tekrar edelim önce altıncı sınıfı. Pozitif tam sayılar iki pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Örneğin ne gibi? Diyelim ki on beş. on beş sayısının sen on beş e, eşittir. Yani on beş çarpı bir olduğunu biliyorsun. Veya beş çarpı üç olduğunu biliyorsun, değil mi? Hatta ben şunu şöyle yazayım. Senin için daha iyi olsun. P D F'i belki daha sonrasında isteyenler falan olabilir. on beş sayısını ben şöyle bir yazayım buraya. on beş sayısı bir çarpı on beş olabilir. üç çarpı beş olabilir, değil mi? Bak işte burada şu bir, on beş, üç, beş bunların her biri on beşin çarpanlarıydı. Hatırladık mı bunlar? Bu kadar kolay ya, bak bu kadar kolay. yirmi dört sayısına bir bakalım. Bak bunun püf noktası neydi cancağızlarım? bir çarpı yirmi dört. Bak birden sonra ne gelir? iki. Çift bir sayı olduğu için yirmi dört ikiye bölünür. iki çarpı on iki. üç çarpı sekiz. dörde bölünür mü? Tabii ki de bölünür. dört çarpı altıdır. E sen baktığın zaman bak işte bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört sayısı tamamen yirmi dördün çarpanlarıdır. Okey to, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi bir bakalım. Bize diyor ki bir sayının çarpanlarını biliyorsan bölenlerini de biliyorsun. Yani bu ne demek oluyor cancağızım? Diyor ki demek ki çarpan, tamam mı? Çarpan bölene eşittir. Çarpan eşittir bölen. Yani sen yirmi dört sayısına baktığın zaman bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. Aha da bunlar yirmi dördün aynı zamanda bölenleridir. Bu kadar basit, kısa ve öz. Okey to? Şimdi ben peki burada sana, bak şöyle birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Ben sana burada desem ki cancağızım ben bu yirmi dördü vermedim. Şu yirmi dördü de vermedim. Sen sayının ne olduğunu bilebilir misin? Tabii ki de bilebilirsin. Nasıl bilebilirsin biliyor musun? Sen şuradaki herhangi bak sayı çiftlerinden iki çarpı on iki yirmi dört. Demek ki buradaki sayı yirmi dörtmüş. Bunu yapabilirsin. Efendime söyleyeyim mesela. Hadi bak bunu da vermedim. Tamam bak bunu da vermedim diyelim. Şunları da vermedim. Bak bunları da vermedim. Sen bunu bilebilir misin? Bu hangi sayıya aittir? Bak sayının ana bölenini vermiyorum. Hangi sayıya aittir? Bunu bilebilir misin? Kesinlikle yine bilebilirsin. Çünkü bak bakalım on ikinin içinde ne var? iki var mı? Kesinlikle var. O zaman sekizin içinde iki var mı? Bak ikisinden birinde olması yetiyor. Değil mi? ikiye bölünüyor on iki. Demek ki bu kesinlikle iki çarpı on ikidir. iki kere on iki ne yapar o zaman? yirmi dört. Bak bunu bu şekilde bulabilirsin. Cancağızım hatta bir şey söyleyeyim mi sana? Google'a yaz. Ben zaten şuraya bir yere yazarım bunu açıklamasını. Google'a yaz. De ki çarpanlar ve katlar L G S çıkmış sorular. iki bin yirmi iki sorusu olması lazım. Diyor işte mesela sallıyorum şu an isimleri telif hakkı olmasın diye. Ahmet'le Ali e, bilyeleri var. Kendisi hariç bilyelerinin kalemlerinin toplamı, kalem de olabilir tam hatırlamıyorum. Kalemlerinin toplamı işte şu kadardır. Bilmiyor, bunu vermiyor soru. Diyor ki en büyük çarpanları hariç en büyük iki çarpanı, bak kendisi hariç en büyük iki çarpanı aşağıda vermiş. Ne vermiş mesela? on ikiye sekiz vermiş. Tamam mı? Diğerine ne vermiş mesela? yirmi yediye dokuz vermiş. E cancağızım sen burada bakıyorsun. Bak on ikiye sekiz diyor ya. Demek ki bunun ana çarpanında iki varsa demek ki sayının kendisi yirmi dörttür. Diğerine bakıyorum bak burada iki yok. Değil mi? üç var. Burada da iki yok, üç var. O zaman bunu yirmi yediyi üç ile çarpıyorsun. Demek ki bu sayının çarpanı, ana çarpanı sayının kendisi seksen birmiş. Şimdi hemen o soruyu çözüyorsun. Ondan sonra devam ediyorsun. Bak işte L G S bu kadar kolay. L G S soruları bu kadar kolay. Yani seni zorlamak istiyor. Bu ilk çıktığı zaman mesela öğrenciler hocam demişti ki orta bir soru demişti. Ama bence kolay bir soru. Neden? Çünkü sen seksen birin çarpanlarını bulduğun zaman adam sana diyor ki çarpanlarının toplamını da veriyormuş arkadaşlarına. yirmi yedi ile dokuzu topladın. Ne yaptı? İşte otuz altı oldu. Çıkarttım. Buradan kırk beş kaldı. Şuradan da bir şey yaptı. Sorunun cevabı bu şekilde geldi. Bak bu kadar basit. Kısa ve öz. Anlatabiliyor muyum cancağızım? Size tamamen bu şekilde gö-, e, tüm dönem boyunca bu şekilde dersleri işleyeceğiz. Bismillah dedim ve devam ettim. Bak burada bize gökkuşağı yönteminden bahsediyor. Gökkuşağı yöntemi ne? Yahu biliyorsun biliyorsun bunu. Bak ama çok kolay. Aşırı şekilde kolay. Zaten bütün kazanım sorularının başlangıcında da var bunlar. Örneğin bak şimdi şöyle bir yapalım. Diyelim ki yirmi dört sayısının çarpanları. yirmi dördün çarpanlarına yine bakıyorum. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. dört ile altı arasında başka bir şey var mı? Hayır, kesinlikle yok. Aha da bak ben bunları küçükten büyüğe doğru şimdi yazıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Bak bunların her birini yazdım ya. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz cancağızım? Bak bir ile yirmi dördü aha da şu şekilde bir yazdım. iki ile on ikiyi. Bak üç ile sekizi. Bak dört ile altıyı. Ana bir şeye benzedi. Bak fark ediyor musun? Gökkuşağına benzedi. E madem gökkuşağına benzedi, demek ki gökkuşağının bir ucuyla diğer ucu arasındaki sayıları çarp. Bak bir ile yirmi dördü çarparsan yirmi dört olur. iki ile on ikiyi çarparsan yirmi dört olur. üç ile sekizi çarparsan yirmi dört olur. dört ile altıyı çarparsan yirmi dört olur. Demek ki şunlardan herhangi bir tanesini vermese eğer sana, sen bunu bulabilirsin. Neden? Çünkü herhangi iki tane gökkuşağının bir ucunu biliyorsan, ikisini de biliyorsan sayın odur. Yani burada mesela şunları vermemiş olsun diyelim. Bak şurada şunları vermemiş olsun diyelim mesela. Vermemiş olsun diyelim. E bak sen üç ile sekizi biliyorsun. üç kere sekiz yirmi dört. Demek ki sayının kendisi yirmi dörttür. Zaten bir de her zaman bir ile başlar. bir çarpı yirmi dört de yirmi dörttür. Şunu geri alayım. Belki P D F'i isteyen arkadaşlar olur. Onlara daha sonrasında atarız. Şimdi bak bize burada bir şey diyor. Diyor ki unutma. bir, dokuz, on altı gibi karesel sayı değil mi? on altı, otuz altı, seksen bir, yüz. Bu karesel sayılar tam sayı çarpanları tek sayıdır. Ne demek bu? Mesela bir on altı sayısını ele alalım. on altı sayısında ne vardı? bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, üçe bölünmez. dört çarpı dört. E bak bunun çarpanlarına baktığım zaman bir, iki, dört, sekiz ve on altı. E cancağızım gördün mü? Bak bununla bunu bir aldım. Gökkuşağı oluşturdum yine. Aldım. Ana dört tek başına kaldı. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bunu alacaksın, kendisiyle çarpacaksın. Demek ki bu dört kere dörtmüş. Bak gördün mü? beş tane çarpanı var. Ortadaki sayı tek kalıyorsa kendisiyle çarpıyorsun. dört çarpı dört. Demek ki bu bir karesel sayı oluyormuş. Bu kadar. Kısa ve öz. Bismillah diyorum ve devam ediyorum. Şimdi yine altıncı sınıfta bilmen gereken sayılardan biriydi. Bu bölünebilme kuralları altıncı sınıfta zaten veriliyordu. Ben şöyle kısa bir bunları tekrardan sana hatırlatacağım. Neden? Çünkü sınavda senin hızlı davranman gerekiyor. Çünkü sınavda senin arkadaşının önüne geçebilmen için bu işlem kısa yollarını hızlıca yapıp onların önüne geçmen gerekiyor. Zaten L G S birincilerine veya derece yapmış öğrencilerime baktığım zaman öğrenciler mesela bir sayı nasıl beş ile bölünür, nasıl beş ile çarpılır, onunla çarpmak, onunla bölmek, bunları var ya ak- akıllarından tabir caizse bak ölçmeye çalışsak belki ışık hızına yakın gelecek falan diyebiliyorum. Şimdi Bismillah diyorum. Devam ediyorum. Şöyle kırmızı kalemle devam edelim isterseniz. Hatta siyah kalemle yazayım. iki ile bölünebilme kuralı. iki ile bölünebilme kuralı nedir biliyor musun cancağızım? Son basamağına bak. Birler basamağı. Tamam bak bu kadar basit. Birler basamağı çift sayı olacak. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Çift rakamlardan biri olacak. üç ile bölünebilme kuralı. Rakamları toplamı. Tamam bak. Rakamları toplamı üç ve üçün katı olması lazım. üç ve üçün katı. Bak bu kadar basit. Rakamları toplamı üç ve üçün katı. dört ile bölünebilme kuralı. Hatta dörde geçmeden bak üçü hatırlıyorsanız dokuzla aynısıydı değil mi? O zaman ben şunu şöyle bir kopa-, toplayayım. Şöyle tekrardan şöyle bir şöyle alayım bunu. Bunu kopyalayayım, getireyim şuraya dokuza yapıştırayım. Aha da yapıştırdım. Bak sildim. dokuz ve dokuzun katı. Tamam mı cancağızım? Bak bu kadar basit. dokuz ve dokuzun katı. Bak rakamları toplamı dokuz ve dokuzun katıysa dokuza tam bölünür. üç ve üçün katıysa üçe tam bölünür. dokuz üç kere üçtür. dokuza bölünen her sayı üçe de bölünür. Okey to. Mesela bak dörte, dört ile bölünebilme kuralına bakalım. Bunda neydi? Son iki basamağı, tamam mı? Son iki basamağı yani birler ve onlar basamağı ne yapacakmış? dört ile bölünebilme kuralında ya sıfır sıfır olacak ya da dördün katı olacak. Bak bu kadar basit. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi ekstra bir durum söz konusu değil. beş ile bölünebilme kuralına baktığım zaman son basamağı yani birler basamağı sıfır veya beş olacak. Bu kadar basit. Herhangi bir şey yok. Bak sıfır veya beş ise beşe kesinlikle ama kesinlikle bölünür. altı neden oluşuyor? altı. altı dediğim sayı altı eşittir iki çarpı üç değil mi? O zaman hem ikiye bölünecek hem de üçe. Bak bu kadar. Yazım biraz kötü olabilir. Hızlı yazıyorum bir de zaman kaybetmemek için sizler için de. Hem ikiye bölünecek hem de üçe bölünecek. Ya biri sana dese ki on beşte hocam bölünebilme kuralı nedir? Ya hemen düşün. on beşin asal çarpanlar ne? üç çarpı beş. Demek ki hem üçe bölünecek hem beşe bölünecek. Hem üçe hem de beşe bölünüyorsa o sayı on beşe de bölünür. Ha diyelim ki beşe bölünüyor ama üçe bölünmüyor. O zaman o sayı on beşe de bölünmez. Bu kadar basit. Kısa bir öz. on ile bölünebilme kuralı. Bunu adama gülerler. Birinci, ikinci sınıflar bile biliyor değil mi? Benim ikinci sınıf, üçüncü sınıf böyle, e, kuzenlerim falan var. Diyor ki abi diyor sonu sıfırsa bölünür. Bu kadar basit işte ya. Nenem bile yapar bunu. Son basamağı sıfır ise, tamam mı? Hatta yazıyla da yazayım. Şimdi bunları O harfiyle karıştıran saftirik öğrencilerim olur. sıfır ise bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Herhangi bak bir şey yok. Ekstra bir durum söz konusu değil. Bu kadar basit cancağızım. Şimdi geldik asal çarpanlara ayırmaya. Asal sayı neydi asal sayı? altıncı sınıfta biliyordun. bire ve kendisine bölünen sayılara sadece ama sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayı diyorduk. E şimdi bazılarınız diyecek hocam aynı sayı hem bire bölünüyor ama bir de bire bölünüyor ve kendisi de bir. Ya oğlum iki tane çarpanı olmak zorunda. Bir, bir tane çarpanı var, o da kendisidir zaten. Bir asal sayı değildir cancağızım. En küçük asal sayı ikidir. Tek çift olan asal sayı ikidir. Geri kalan bak bütün çift sayılar dört, altı, sekiz, on her biri zaten ikiye bölündüğü için bak asal sayı olmuyordu. Aklında bunu bir köşesine yazıyorsun, kesinlikle unutmuyorsun. Ömür boyunca bu karşına çıkacak gireceğin sınavlarda. iki en küçük asal sayıdır. Tek çift olan asal sayıdır. Geri kalan sayılar üç, beş, yedi değil mi? Böyle böyle devam ediyordu. Şunu unutmuyorsun, bir ile yüz arasında da toplamda yirmi beş tane asal sayı var. Bunları notlarımda yazdım zaten. Söyleyeceğim bunları sizlere zamanı gelince.
Şimdi bunu biliyorduk. Asal sayıları biliyoruz. Yani ne vardı? Ee, Eratosthenes kalburunu da buraya bir yere yapıştıracağım. Onu da bakabilirsiniz zaten. Yeri gelince zaten söyleyeceğim onu da. Asal çarpan algoritması ile biz bir sayının çarpanlarını bulabiliriz. Örneğin bak yirmi dörtten devam etmiştim. Tüm örneklerimi yirmi dörtte götüreyim. yirmi dört. yirmi dördü önce bir ne yapalım biliyor musun? ikiye bölelim. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. Bak iki, üçe böleceğim bu defa da bir. Demek ki asal çarpan algoritmasıyla bulduğum zaman ne yapıyormuşum? Bak şunu ben üslü sayı şeklinde de yazabilirim. üç tane iki var. O zaman iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. Bu kadar basit. Bak demek ki yirmi dördün asal çarpanları neymiş? iki ve üç. Tamam mı? Bir sürü çarpanı vardı değil mi? on iki vardı, altı vardı, dört vardı. Ama asal çarpanları sadece iki ve üç. Bu kadar basit. Okey Tocancan? Herhangi bir sıkıntı var mı? Mükemmelsin. Zaten bak burada Tozkoparan not ne diyor? iki bitmeden üçe geçme. üç bitmeden beşe geçme. Sırasıyla tane tane böl, ondan sonra yap. Geçebilirsin. Nasıl geçebilirsin? Bu konuda uzmanlaştıktan sonra artık zaten baktın. EBOB EKOK aldığımız zaman zaten göstereceğim size. Son ikisini de sıfırsa direkt ona böl. Çat çat. Bu kadar basit. Zaten hepsini göstereceğim sizlere. Merak etmeyin. Allah'ın izniyle sınavda bak bir yıldızlık dört tane beş tane soru geliyor. Kolay soru. Kolay orta diyelim hatta. Orta sorular iki yıldızlıktır. Toplamda on tane soru gelir. Zor sorular iki buçuk üç yıldızlık beş tane soru gelir. Mesela geçen sınavda üç yıldızlık iki tane soru geldi. iki bin yirmi dörtte aynı keza iki tane zor, zor soru geldi. Yani fen lisesi öğrencilerini ayırt edecek iki tane sadece soru soruluyor. Sen demek ki ne demek biliyor musun bu? on altı on yediye kadar çok rahat bir şekilde gelebiliyorsun zaten netlerde. Önemli olan onun üstüne çıkabilmek. Onu da birlikte başaracağız Allah'ın izniyle. MEB'in soru mantığını bilirsen, sistemli ve mantıklı çalışırsan bu konuyu halledersin Allah'ın izniyle. Cancağızım bak şunu, şunu sakın unutma. Çok çalışan bir öğrenci L G S'yi kazanamayabilir. Ama mantıklı ve sistemli çalışan her öğrenci Allah'ın izniyle L G S'de derece yapar. Nokta. Şimdi asal çarpan ağacı. Ya bak yirmi dörtte devam edelim. yirmi dörtte devam ediyorum. bir çarpı yirmi dört. Tamam, normalde siz bunu biliyorsunuz. Bak çarpan ağacıyla yaptığım zaman da nasıl yapacağım biliyor musun cancağızım? Bak bu asal çarpan ağacıysa asal çarpandan ayıralım. ikiye böleyim. ikiye bölünce on iki gelmedi mi? Bak ondan sonra bu on ikiyi tekrardan ikiye böleyim. ikiye bölünce altı gelmez mi? altıyı tekrardan ikiye böleyim. ikiye bölünce de ne geldi? üç gelmedi mi? Bak üçü de üçe böldüm. Ne geldi o zaman? bir geldi. Ya da bölmene de gerek yok. bir olduğunu biliyorsun zaten. Asal çarpan olduğu için. Ben bunu da hatta yeşil kalemle boyayayım. Ağaca da benzesin biraz. Yeşil de diye de turkuaz aldık. Şimdi kızlar bağıracaklar hocam o yeşil mi diye. Aha da bak burada bak iki, iki, iki ve üç. Bunların her birini bak yazdım. Demek ki bu da neymiş yine? üç tane iki var. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçün birinci kuvveti. Bu kadar basit. Okey tocancağızım. Bu kadar basit ya. Bak asal çarpan ağacı da aynen bu şekilde. Zaten Tozkoparan notta ne diyor? üç ise üçe tam bölünür. Ondan sonra beşe, ondan sonra yediye bu şekilde yaparsın. Ondan sonra bitirirsin. Şimdi cancağızım. Bismillah dedik.
Unutmaman gereken post-it'ine yaz, masanın başına yapıştır bunu. Tamam mı? Post-it'e yazıyorsun, böyle sürekli bakıyorsun. Zaten bak bir iki defa bak, bir iki gün boyunca masanın başına kaldın, ondan sonra bunu yırtar atarsın. Neden? Çünkü bu bilgiler çok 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 basit. Tamam mı? Daha sonrasında zaten sizlere böyle L G S'nin tam çıkabilecek tarzda milli eğitim sorularını çözeceğim. Telif hakkı inşallah yemem. Ondan sonrasında ne yapacağım biliyor musunuz canlarım? Bunları sürekli deneme dosyasında, Instagram'da sürekli paylaşıyorum bu arada hikayemde bu soruları. Sürekli ama sürekli masanızın başında veya deneme dosyanızda, deneme çantanızda, efendime söyleyeyim defteriniz varsa deneme defterinde bunlara bakacaksınız. Sınava bir gireceksiniz. Hep bunlara benzer sorular geliyor. Parçalayacaksınız. Ondan sonra siz sağ ben selamet. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki bize unutma. Beyin niye yanmış bak zaten. Şimdi ilerleyen zamanlarda tam böyle ateş haline gelecek beyni. Bir asal sayı değildir. Bunun neden olduğunu anlatmıştım. Kepçük ağzını oynatma. Geriye sar, orada anlatmıştım. ikiden başka çift asal yoktur diyor. Doğru. En küçük asal sayımız iki idi ve tek çift asalımız iki idi. Asal sayıların iki pozitif çarpımı vardır. <laughs> Hocam şimdi diyor ki e, bana hakaret ediyorsunuz. Kepçük ağızlı hakaret değildir. Tamam mı? Ben severim kepçük ağızlı bebekleri. Hele bebeklerdeyse var ya çok severim. Asal sayıların iki tane pozitif çarpanı vardır. Değil mi? E şimdi baktığım zaman ne de, neydi bunlar? İki tane pozitif çarpımı. Örneğin mesela yedi. E cancağızın biri birdir, biri yedidir. Değil mi? E bak bir asal değildi. E, ama pozitif bir çarpanıydı. bir çarpı yedi bu kadar basit. dokuzun bak bir, üç, dokuz. on altının değil mi? Bak karesel sayılarla karıştırma. Asal çarpan diyoruz. Örneğin ne olsun mesela on üç. E bir çarpı on üçtü. Bak bu kadar basit işte, bu kadar basit. Biri birdir, biri on üçtür. İki tane pozitif çarpanı var. Bak bazen sana demez. Der ki sayılardan birinin sadece iki tane pozitif çarpanı var. Hop! Sen ne diyorsun? O zaman diyorsun kesinlikle bu sayı bir asal sayıdır. Tamam mı cancağızım? Milli Eğitim bunu da yapabilir. Şimdi diyor ki doksan bir, seksen yedi, elli yedi ve elli bire dikkat et. Neden ya? doksan birin nesi varmış ya? Cancanlar doksan birin nesi var? Cancağızım, saftirik öğrencilerin bazıları hemen doksan bire düşebiliyor. Yahu doksan bir yediye bölünebilen bir sayı. yediye bölünen bir sayıysa demek ki yedi çarpı on üç ise e nerede bunun asallığı nerede kaldı? yediye bölünüyor, on üçe bölünüyor. Dikkat et buna. Zaten bir sayının yüze kadar olan sayılardan asal olup olmadığını bilmek istiyorsan ikiye böl. Bölünmüyor mu? üçe böl. Bölünmüyor mu? beşe böl. Bölünmüyor mu? yediye böl. Bak dört duruma baktığın zaman o sayı yüzde yüz asaldır. Tamam mı cancağızım? Bu kadar basit. E seksen yediye bak, rakamlarını topla, on beş gelmiyor mu? on beş üçün bir katı değil mi? üçe tam bölünmüyor mu? Bölünüyor. elli yedi asal gibi duruyor. Rakamlarını topla on iki üçe bölünüyor. elli bir rakamlarını topla altı. Bak üçe bölünüyor. Bunların her biri üçe bölündüğü için asal değil. Çok dikkat ediyorsun, M E B bunları soruyor. Haberin olsun cancağızım. bir ile yüz arasında yirmi beş tane asal sayı vardır diyor. Hoppala, bu da çok önemli bir bilgi. Tamam mı? Bazen verebiliyorlar. Eratosten kalburunda Sen ne yapacaksın cancağızım? Bir göz atacaksın. Ben de şu an ekrana veriyorum. Tamam mı? Bu Eratosthenes kalburunda boyama kitabı gibi birleri boya, ikileri boya, üçleri boya, dörtleri boya, beşleri boya. Dörtler yok da beş boya, yedi boya. Tamam mı? Ondan sonra baktığın zaman geri kalan bütün sayılar neymiş? Asal sayılarmış. Sonrasında onlara neyi ekliyorsun? Bir de ilk boyadan iki, üç, beş ve yedi. Onları da ekliyorsun. yirmi beş tane asal şap diye çıkıyor ortaya. Şimdi Ee, bakalım aralarında asallığa da bir birazcık gireyim. Olur mu? Birazcık sadece girmek istiyorum aralarında asallığa da. Bunu girdikten sonra, buna girdikten sonra da zaten e, bitireceğim videoyu. Ondan sonra diğer videoyla beraber karşılaşacağız tekrardan. Bismillah diyorum ve devam ediyorum. İki doğal sayısının bir adet ortak fazla yani olmadı. Devam ediyorum şimdi. Aralarında asal sayılar, iki doğal sayının birden fazla ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır. Ne demek? Örneğin şimdi bak, aralarında asallıkla asal sayılar aynı şeyler değil. Aralarında asal olabilirler ama asal sayı olmalarına gerek yok. Örnek veriyorum. Mesela sayılardan biri on altı olsun, diğeri yirmi beş olsun. E cancağızım bak, neye bölünür bu? bir çarpı on altı, iki çarpı sekiz, dört çarpı dört. Bu ne? bir çarpı yirmi beş, iki çarpı bölünmez tabii ki beş çarpı beş. Bak bunların ortak olan bölenlerini yeşil kalemle boyayalım. Ne var? Sadece bir var. Bak başka hiçbir şey ortak değil. O zaman bu sayılar sadece bire bölünüyorsa ortak olarak aralarında asaldır diyorum. Bak sayılardan biri zaten asal sayıysa çok dikkat et buna, yüzde yüz aralarında asal çıkıyor genelde. Birbirinin katı değilse bak dikkat et, birbirinin katı olmasın. Örneğin yedi ile yirmi. E bu sadece yediye bölünür ve bire bölünür. Bu bak yediye bölünmediği için o zaman bunlar ne? Aralarında asal. Çok dikkat et. Bunların birkaç püf noktası var. Hepsini vereceğim sizlere şimdi. Devam ediyorum cancağızım. Hoppala, bir yanan beyin daha geldi. Unutma cancağızım. Bir ile bütün doğal sayılar aralarında asaldır. Bir asal değildi ama bir bütün sayılarla aralarında asaldı. Okey to? Çünkü bir ortak böleni var, o da bir. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Mesela on beş ile on altı değil mi? Bak bu sadece üçe ve beşe bölünür. bir çarpı on beşe bölünür. Bu bir çarpı bak üçe bölünüyor mu? Tek tek kontrol et. on altı üçe bölünüyor mu? on beşe bölünüyor mu? beşe bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman on beş ve on altı aralarında asaldır. Ardışık bütün sayılar aralarında asaldır. Tamam mı cancağızım? Bir de bak birazcık daha abartıyorum. Örneğin on beş ile on yedi veyahut yirmi bir ile yirmi üç. Tamam mı? Çift sayılardan verelim. Mesela ee, yirmi beş ile, tamam, hatta çift sayılardan vereyim. yirmi altı ile yirmi sekiz. Ya bak bunların ikisi de ikiye bölünüyor. Demek ki çift sayılar kesinlikle aralarında asal olmaz. Tamam mı cancağızım? Çünkü neden? ikiye bölünüyor. Sen o zaman tek sayılar üstünden yürüyeceksin. Bak baktın on beş ile on yedi, yirmi bir ile yirmi üç. Bak bölenlerine asla ama asla bunların ortak böleni birden farklı bir sayı değildir. Tamam mı cancağızım? Bu kadar basit. Bu kadar net. Yani e, bir tane ortak bölenleri varsa biz bunları aralarında asal diyoruz.
Tek doğal sayılarsa ardışık, bunlar aralarında asaldır. Asal sayılar zaten aralarında asaldır değil mi? Mesela beş ile yedi. beş ile seksen yedi değil mi? Veyahut seksen yedi tam bir asal sayı değildi. Salladım ben zaten şu an. doksan bir diyeceğim şimdi, yine birkaçınız düşecek. Düşmeyin, doksan bir asal bir sayı değildi. beş ile on yedi. Anlatabiliyor muyum cancağızlarım? beş ile yirmi üç değil mi? Ee, efendime söyleyeyim mesela otuz bir ile otuz yedi. Bunlar nedir? Aralarında asal sayılardır. Tamam cancağızlarım. Bu kadar. Bu kadar bak, bitti. Bitti. Çarpanlar ve katlar, işte çarpanlar aralarında asallık, EBOB, EKOK diye üç kısıma ayrılıyor. Aralarında asallığı bitirdik. Çarpanlar katları bitirdik. Şimdi neye geleceğiz? EBOB, EKOK'a en güzel konulardan biridir. Tamam mı? En güzel konulardan biridir. Ama çok uzatmayacağım çünkü e, yani çok fazla yirmi dakika geçmesini istemiyorum videoların. Çünkü sıkılıyorsunuz. Oğlum sıkılıyorsunuz. Erkekler hele var ya, video bitsin diye iki x üç x alıyor. Pıt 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 pıt. Ben bazen dinliyorum böyle şey yapıyor. Instagram'da bile hızlandırma özelliğini bulmuş. Benim videoları hızlandırarak izleyen psikopatlar varmış. Siz düşünün, rakipleriniz bak o kadar güçlü. Haberiniz olsun cancağızlarım. EBOB EKOK'ta kalıyorum. Diğer videoyla devam edeceğiz canlarım. Görüşmek üzere. Hemen gel. Soğutma, arayı açma. Hemen gel.